Kısmi olarak da emekli olabilirsiniz. Yani günleriniz bakın tam değil kısmi daha az olacak. 4500 günle emekli olabiliyorsunuz. Yalnız burada yaş şartı dediğim gibi kadınlarda 58 yaş, erkeklerde 60 yaş. Yalnız burada tam 4A sigortalılığından farklı olarak 25 yılın geçmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, siz 2000 yılında giriş yaptınız. Kısmi olarak 4A sigortalı çalışıyorsunuz bir kadın, emekli olmayı düşünüyorsunuz. Bakın 2000 yılında işe girişiniz varsa bu yıl 2025 yılı. 25 yılı ya da 1999'da girişiniz oldu. EYT'li değilsiniz daha sonra da 25 yılı tamamladıktan sonra dediğim gibi 4500 günden kısmi olarak emekli olabiliyorsunuz. Bu da kadınlarda 58 yaş,